Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda artık user işlemlerine geçiyor olacağız. İlk videomuzda identity'ye ait database'i ve user sınıfımızı, role sınıfımızı oluşturuyor olacağız. Daha sonraki videolarda da artık bunları JWT ile beraber harmanlayıp hem Authorization hem Authentication işlemlerini tamamlıyor olacağız sizlerle birlikte. Şimdi bu video dahilinde yapmak istediğim şeylerden birincisi şu. Önce bir user için ve role için entity oluşturmak istiyorum. Direkt entities'e geldikten sonra user ismini de hemen burada oluşturabilirim. Bunu public yapacağım ve daha sonrasında bunu identity user'dan alıyor olacağım. Tabi bu identity sınıfını eğer ki projeye download etmezsek tabi bu sınıfı alamayız. O yüzden dolayı da bu işlemi gerçekleştirmek istiyorum öncelikle. Hemencecik şuradan bir gidip Manage Package'lara gidiyorum. Daha sonrasında Browse'dan Identity Entity Framework Core yazdığımda zaten benim için çıkacaktır. Şu şekilde bakın, şu ikinci olan zaten hani .NET'in desteklediği bu paketi burada indiriyor olacağım. Burada 7.11 çıkmış ama ve lakin benim projem, bir bakayım önce bir hangi sürümdeyiz. Bizim projemizdeki, evet, Entity Framework sürümümüz 7.0.10. O yüzden dolayı ben burada 11'i değil 10'u indireceğim. Videoyu çekerken update almışız yani. Çok ilginç. Bu şekilde geldim, 7.0.10'u indiriyor olacağım. Şimdi bunu indirdikten sonra zaten user sınıfıma geldiğimde artık bunu bakın şu şekilde using edebilirim. Daha sonrasında bakın arkadaşlar, bu Identity User'da sizden bir key ister. Bu key şu işe yarıyor. User'larınızı hangi tipte bir key ile, yani bir primary key ile tutmak istediğinizi aslında burada soruyor sizlere. Hiç yapmazsanız sanıyorum ki integer olarak default'u ama ben burada tabi user'larımı GUID ile tutuyor olacağım. O yüzden burada gelip GUID veriyorum buraya. Daha sonrasında da Ctrl RC ile beraber şuradan ben bir bilgisayar performansını bir arttırabiliyor muyum ona bir bakayım hemen şu yandan. Çok ufak bekleteceğim size. Tamam. Performansı şöyle düzeltelim. Bunlar daha hızlı gelsin. Şimdi birinci sınıfım buydu. İkinci sınıfımda role olacak. User role için. Burada ayrıyetten bir önceki .NET serimde buradaki alanların hepsini konfigüre edebilecek şekilde yapılandırmıştık. Bu video dahilinde öyle bir şey yapmayacağız. Daha çok user ve role ikilisiyle çalışıyor olacağız.
Burada da identity role diyeceğim yine. Şu şekilde bunun da key'ine GUID olarak belirtiyor olacağım. Daha sonrasında şurayı da kapatalım. <clears throat> Şimdi user'da arkadaşlar benim kullanmak istediğim bazı alanlar var kendi customize etmem gereken. Bunlardan birisi kullanıcının full name'ini almak istiyorum. Yani ismini ve soy ismini. İkinci olarak da refresh token'ımla refresh token'ımın expire time'ını burada DB'ye eklemem gerekli ki ben bu sistemime login olan kullanıcıların refresh token'larını da aynı şekilde saklıyor olabileyim. Ve tabi onların sona erme süresini de saklamam lazım ki kullanıcılar benim sistemime ilk login olduktan sonra refresh token süresini belirtiyor olacağım orada ben. Bu belirteç sonrasında da kişiler o süre boyunca o refresh token'dan yararlanabilecek ve böylece sürekli bizim login olmak için kullanacağımız access token'ımız 15 dakika olacak aşağı yukarı. Fakat refresh token'larımız 30 gün vesaire, 30 gün, 60 gün olabilir. Böyle olduğu için de kullanıcılarımızın sürekli 15 dakikada bir login'e düşmemesi için refresh token'ı burada ben kaydedeceğim ki ona göre bu kullanıcılara yeni bir token sağlayabileyim bu refresh token üzerinden. Şimdi burada prop diyerek string diyerek ilk başta bir full name alacağım. Daha sonrasında yine string diyerek burada boş olabilir tabi bu refresh token değerini alıyor olacağım. Daha sonrasında da dead time ile bu da boş olabilir. Çünkü ilk register olduğunda zaten bu alanlar null oluşacağı için burada null olabilir şekilde ayarlamak daha iyi olur. Refresh token expire time şeklinde de şöyle bir isim veriyor olacağım arkadaşlar. Daha sonrasında tabii ki de benim context'ime gidip artık yapımı değiştiriyor olmam lazım. Burada yapmam gereken şey şu. AppDB context'ime gidip artık burada identity DB context'i burada alıyor olmam gerekli. Bunun yanında da tabii rol vermem lazım. Özür diliyorum. User vermem lazım. Rol vermem lazım. Bir de benden tabii key istiyor yine. Bunu da GUID olarak belirtirsem database'de de GUID şeklinde benim kaydedebilmemi sağlayacaktır bu yapımız arkadaşlar. Bunun haricinde eklemem gereken, hemen şöyle bir kontrol edeyim, aklıma gelmedi. Ha evet, burada şeyi bunun konfigürasyonunu da yapmam gerekecektir bu registration tarafında. Bakın normal kodum bu. Fakat burada migration assembly bir oluşturmam lazım mı? Bir düşüneyim onu.
Gerekli olur mu? AppDB Context Migration Assembly. Yo, migration zaten buraya okey. Bu şekilde burası tamam. Bunun haricinde arkadaşlar, benim eklemem gereken şey şu. At identity core isminde bir sınıfım var. Bunu eklemem gerekiyor. Burada user'ı vereceğim. Şu şekilde entities'ten geldiğini söylüyorum. Daha sonrasında da bunun için option'lar yapmam gerekli. Yani biliyorsunuz ki identity'nin kendi içerisinde işte 8 karakterden aşağı şey olamaz, işte şifre olamaz, daha karmaşık şifre girin ve tarzı hata mesajları da var veya işte aynı kullanıcıyı ekleyemezsiniz tarzı. Burada ya o hata mesajlarını bizim Türkçe'ye çevirmemiz lazım. Bunun için daha önceden ben bir GitHub'da bir dosya paylaşmıştım aslında, bu alanları Türkçeleştirebileceğiniz bir dosya. Ya onu yapabiliriz ya da buradaki hata mesajlarına takılmayacağımız şekilde burayı konfigüre edip hata mesajlarını kendimiz dönebiliriz. Şimdi önce bir şurada add roles diyerek rol sınıfımı da eklemek istiyorum. Daha sonrasında şu şekilde bunu ekledikten sonra oranın option'ına geçeceğim ve son olarak da burada stores tarafında da AppDB context'imi veriyor olacağım şu şekilde. Şurayı da kapatayım. Daha sonrasında şuradan aşağı inerek şu şekilde göstermiş olayım. Şimdi burada options'larıma gelip baktığımda ilk başta tabii password için olanlara bir göz atıyor olalım. Burada require non alphabetic numerics'e gelip false bırakacağım çünkü burada eğer alfabetik bir numara girmezseniz hata veriyor olur yoksa. Burada dediğim gibi en az şekilde burada bu hataya takılacağımız şekilde konfigüre edeceğiz. Eğer ki gidip de kendi Türkçeleştirdiğimiz identity mesajlarını kullanmak istersek burada bunları konfigüre edebiliriz. İstemezsek de kendimiz bir konfigürasyon sağlayabiliriz. Burada yine password diyerek require length'imi de şimdi burada gideyim 2 yapayım. Çünkü yine hata alırım eğer şey yaparsam. Require lowercase'i şu şekilde false alacağım. Yine password diyerek require uppercase'i false alacağım. Yine burada eklemem gereken require digit var. Şu şekilde bunu false'a alacağım.
Daha sonrasında da bir tane burada sign in için olan bir alanım var. Require confirm email isminde bir yapım var. Bunu da false olarak belirtiyor olacağım arkadaşlar. Şimdi burada eğer ki <clears throat> e-mailimi ben require etmek istiyorsam, yani register olduktan sonra kişiye bir e-mail adresi zorunlu tutuyorsam buradaki alanda bunu da kontrol ediyor olmam gerek. Veya burada bunun yanı sıra require phone number, işte confirm account gibisinden bakın burada farklı alanlarımız da var. Bunları da projenize, yani bu yapıya dahil ediyor olabilirsiniz. Bu tarz şeyleri de kullanabiliriz. Şimdi ben bu video dahilinde özellikle gidip de şeyi göz ardı edeceğim. Yani işte hangi hata mesajları tarafını kullanacağımızı. Ona daha ilerleyen zamanlarda değiniyor oluruz. Çünkü onu ben de planlamadım henüz. Kendimiz mi döndüreceğiz hata mesajlarını yoksa identity'nin hata mesajlarını mı Türkçeleştireceğiz, ona bir bakarız. Onun haricinde bakalım burada başka eklemem gereken bir şey var mı? Yok diye düşünüyorum. Burada bir seedleme işlemi yapabilirim ama zaten register'ım olacağı için proje içinde direkt register'la beraber burada oluşturabilirim. O yüzden dolayı burada ayrıyetten bir seedleme işlemi de gerçekleştirmiyor olacağım. Burada bakıyorum başka eklemem gereken bir şey var mıdır diye. Bir migration oluşturmayı deneyelim. Zaten bir sıkıntımız, eklememiz gereken alan olursa o bize zaten söylüyor olur. Şimdi muhtemelen ekleyemeyeceğiz çünkü Identity DB'den, DB Context'ten Identity DB'ye geçtiğimizde bizler için bir hata dönebilir. Identity DB Context Edit şeklinde şurada bir basayım ben buna. Burada dönen hatanın sebebi de arkadaşlar, hani komple DB'nin yapısı değiştiği için bazı yerlerden dolayı sıkıntı yaratabilir bize. Ona bakacağız. Eğer bir sıkıntı yaşıyorsak zaten DB'mizi silip tekrardan bu alanları gösteriyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. <clears throat> O da şu. Bakın, benim eklediğim alanlar şuradaki gibi ilk 4 sıraya yerleşmiş şekilde. Buradaki full name ikinci sırada kalabilir. Fakat ben şu refresh token ve refresh token expire time'ın şuradaki email alanından önceki hali önceye getireceğim. Yani bakın burada aslında ilk DB'yi açtığınızda görmeniz gereken alanlar şunlar baktığınızda. Full name'i direkt görmek istersiniz. Username'i direkt görmek istersiniz. E-mail'i görmek istersiniz. Ondan sonraki alanlar böyle işte yana kaydırarak görseniz de olur. O yüzden dolayı yine tabi aynı statü içinde refresh token ve expire time da geçerli olduğu için şu email confirmed'dan önceye ekliyor olacağım. Bakın şu şekilde buradaki sıralamasını ona göre yaptırabilirim burada. Daha sonrasında da update database diyerek burada update işlemi gerçekleştiriyor olacağım. Fakat gerçekleştirecek mi ondan emin değilim. Direkt ilk de tek atarsak buna sevinebilirim yani bundan dolayı. <clears throat> Okey, done dedi. O nasıl dedi anlamadım ama dedi yani. Tamam, burada tables'ıma baktığımda artık benim için users alanım gelmiş oldu. Bakın buradaki sırası normalized email'den sonraya gelmiş şekilde beni karşılıyor dostlarım. Evet, kısacası zaten buradaki işte user ve role işlemlerimiz böyle. Bundan sonraki derslerde de artık bu alanları konfigüre ediyor olacağız. Kendimizi işte authenticate için, daha doğrusu registration vesaire için alanlar oluşturuyor olacağız. Ve aynı şekilde API'miz üzerinde de JWT kullanabileceğimiz alanları ekliyor olacağız. Sonraki derslerimizde kısa bir tadımlık bir ders olsun bu da. Burada videoyu bitiriyorum. Şurada sadece kaçıncı dersteyiz ona bir bakayım. Bu dersi de yollamış olayım commit'ini. Ondan sonra da bu dersi bitiriyor olacağım zaten. 16.daymışız. Ders 16 diyerek <clears throat> create işlemini oluşturacağım. Identity DB'ye geçildi şeklinde oluşturuldu şeklinde de bir yazı yazmış olayım. <clears throat> Bu notları genelde siz görebilin diye, hani nerede hangi derste hangi işlemleri gerçekleştirmiştik o aklınıza gelsin diye oluşturuyorum arkadaşlar. Şurada da artık create a pull request diyerek şu şekilde oluşturabilirim bu alanları. Hemen şurada merge ettim, confirm merge'imi gerçekleştirdim ve sizlere vedayı ediyorum dostlarım. Eğer beğenip abone olursanız da çok sevinirim efendim. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.